Hamza, bir ayağa kalksana. Geçen ders ne işledik?
Geçen ders ben yoktum ki hocam.
Ramazan sen kalk ayağa. Geçen ders ne işledik? Geçen ders ne işledik?
Ben de yoktum ki hocam.
Acayip bir sen söyleme. Ayağa kalk öyle. Herkes görsün.
Periyodik cetvel işte.
Periyodik cetvel işledik. Neler öğrendik orada? Neler öğrenmiştik?
Grup.
Ayağa kalk. Grup ve periyotları öğrenmiştik. Başka yanındaki arkadaş. İsmini söylesene.
Ne öğrendik? Grupların isimlerini öğrendik.
Grupları,
Özel isimleri. Kimyasal bağları.
bağları öğrendik. Bağları öğrendik. Peki bunlar niçin öğrendik sence? Yok mu?
Hayatımızda, yaşamımızda kullandığımız su gibi maddelerin kimyasal özelliklerini öğrendik yani.
Peki İlmiye, sence neden öğrendik bunları?
Sınavda çıkacak. İleride işimize yarayacak.
İleride işimize yarayacak diye. Şimdi arkadaşlar, bugünkü konumuz kimya sanayisi ve e, kimya sanayisindeki geçmişten geleceğe doğru neler oldu, neler olmadı onları hep birlikte tartışacağız. Slaytımıza başlayalım mı? Kimya sanayisi ya da en, endüstrisi. Şimdi kimya sanayisini ilk önce incelemeden önce kimya nereden çıktı? Yani hangi olaylar sonucunda çıktı? Sonra kimya nasıl gelişti ve günümüze e, günümüzde ne duruma geldi? Şimdi kimya nereden çıktı sorusunu Barış cevaplasın. Barış, sence kimya nereden çıktı ortaya? Ayağa kalk, duyamıyorum.
Bir fikrim yok ya hocam.
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim.
Şeyma, sence neden, nereden çıktı? Günümüz...
Neyse sen yap sonra ben yaparım.
Evet.
Bu hani eskiden iksir mesela ölümsüzlüğü bulmak için simyacılık vardı.
Simyacılık.
Peki Ekim?
Meraktan. İnsanın başına ne gelirse meraktan gelir.
Ölümsüzlüğü bulmak istiyorlardı.
Merak. Onu simya diye için e, ek parantez açacağız. Simya genel ismi. Başka?
Simya şey değil miydi ya? Bayağı metalleri altına çevirmeye
Ateş, su, toprak,
Evet.
çalışanlar.
Evet.
Ölümsüzlükle ne alakası var?
Evet. Hocam ölümsüzlüğü bulmaya falan da
Ölümsüzlüğü bulmaya çalışmışlar.
İyi madde, beyaz madde, kara madde falan.
çalışıyorlardı. Mısır'da, eski Mısır'da milattan önce. Şimdi kimya nereden çıktı sorusuna ilk önce simyadan başladık. Şimdi ilk önce simyadan başladık. Simyada işte e, bazı metaller işte altına dönüştürme gibi, ölümsüzlüğü bulma gibi iksirler e, yapıyorlardı. İkinci olarak yani bu günümüz modern kimyasını oluşturacak temeller nereden ortaya atılmış ona bakalım. Slaytı geçelim. Şimdi on yedinci yüzyıl ortalarında yanma ile ilgili flogiston teorisinin geliştirilmiştir. Bu teoriye göre her yanıcı madde flogiston diye adlandırılan kokusuz, renksiz, tatsız ve ağırlıksız bir içerik içermekteydi. Ve bu içerik yanma gerçekleştirdiğinde yanıcı ma- madde tarafından ortama salınmaktaydı. Hatırladık mı biz bunu? Kimyaya giriş konusunda.
Evet, kötü ruh çıkıyor.
Kötü ruh çıkıyordu. Ardından bin yedi yüz seksen beş bin yedi yüz seksen yedi yılları arasında Fransız fizikçi Coulomb, günümüzde Coulomb yasası olarak adlandırılan benzer yüklü maddelerin birbirini ittiği, karşıt yüklerin birbirini çektiği ve bu çekim, çekim ya da itim kuvvetinin hesaplanması için gerekli denklemi içeri, içeren kanunu bulmuştur. Ayrıca flogiston teorisi on sekizinci yüzyılın sonlarına geldiğinde Lavoisier tarafından çürütülmüştür. Lavoisier kimdi?
Kütle korunumu.
Kütle korunumu. Evet. Aferin, çalışmışsınız yani. bin sekiz yüz üç yılında John Dalton atom teorisini e, Kraliyet Enstitüsü'ne ilk kez sunmuştur. Bu teoriye göre farklı elementlerin atomları ve e, farklı ağırlıklara sahiptir. John, e, John Dalton kimdir arkadaşlar?
Atom teorisi.
İlk atom teorisini yapan kişi ve e, bu şekilde de modern kimyanın ilk defa temelleri atılmış oldu. E, Dalton atom teorisine bakacak olursak bütün maddeler atomlardan meydana gelmektedir. Atomlar küçük parçacıklardır, işte parçalanamazdır. E, boşluklu yapıda değildir. Ondan sonra e, Rutherford geliyor, Thomson e, geliyor, Millikan'ın yağ deneyleri geliyor. Bu şekilde modern kimyanın temeli atılıyor. Peki kimya nasıl gelişti? Aslında burada da cevabını vermiştik. Atom modelleri ve yapısı. Ee, maddenin yapısı ve özellikleri, kimyasal reaksiyonlar.
Şimdi günümüzde ne duruma e, geldiğine bakacak olursak, şimdi kimya, e, kimyasal reaksiyonlar sonucunda mesela onları mesela kütle korunumu, sabit oranlar mesela yasası, biz bunların ne işimize yaradı? Boya, sentetik kauçuk, lastik, deterjan, kağıt, çeşitli asitler, sentetik yağlardan ilaç üretimine varıncaya kadar çeşitli kimyasal madde üretimi yapılmaktadır. Ayrıca e, Türkiye'nin e, M K E, M K E diye geçiyor. İnternet sitesi var. Makine ve Kimyalar Enstitüsü, En, Enstitüsü Kurumu. Bu Türkiye'ye silah yapımı. E, Türkiye silah yapıyor. O, o siteyi de beraber bakarız. Şu alttaki bir videoyu açalım. Geri gel. Elementlerin günlük hayatımızda nerelerde kullandığı, kimya enstitüsünde nerelerde kullandığını anlatmaktadır.
Bir şey yapamadım ya.
Başla.
Görmüyoruz ki bir şey.
Görmüyor mu?
Yok.
Slide'dan çık, dosyaya bir gir. Dosyaya gir.
Hangisi?
Orada ee, hayır yukarıdaki kimyasal.
Mu? İyi de o zaten <laughs>
Hayır, hayır pardon, sunum video açacaktık en alttaki.
Aa, en altı.
Ha.
Oydu mu? O muydu? <laughs>
Azurit gübre sanayi, alüminyum üretimi, çimento sanayi, eczacılık ve tıp, deri sanayi, tekstil sanayi, kağıt sanayi, koku ve renk giderici olarak, suların arıtılmasında, alçı katkı maddesi olarak ve şeker sanayinde kullanılır. Antimon cephane yapımında, cam ve seramik sanayinde ve renklendirmede kullanılır. Azurit uzun süreli araba ya da bilgisayar kullanımı nedeniyle ortaya çıkan göz yorulmalarına karşı faydalıdır. Kişinin duygularını kabullenmesi ve konuşkan olmasını sağlar.
Bakırın en önemli kullanım alanı elektrik elektronik sanayidir. Elektrik iletkenliği çok yüksektir. Madeni para ve silah yapımında kullanılan metal alaşımlarının büyük çoğunluğu bakır içerir. Bizmut, yangın söndürücülerde, elektrik sigortalarında, bizmut oksit, cam ve seramik yapımında bizmut oksit tuzları eczacılıkta kullanılır. Bor, ateşleyici olarak roketlerde kullanılır. Deniz raketlerinde ve nükleer santrallerde kullanılan regülatörlerin ve ısıya dayanıklı cam ürünlerin yapımında da önem taşır. Çinko, otomotiv, elektrik ve donanım endüstrilerinde kullanılan döküm kalıplarının yapımında yer alır. Dolomit, karayolu, demiryolu, beton yapımında, gübre yapımında, tuğla çimento yapımında ve dolomitik sönmemiş kireç, cam ve soda sanayinde kullanılmaktadır. Fosfor, sodyum ampullerinin yapımında kullanılan camların eldesinde ve sinir kemik dokuları için çok önemlidir. Gümüşün en geniş kullanım alanı kuyumculuk ve gümüş işleyiciliğidir. Ancak bu alanlarda kullanılan gümüş yüzde yedi buçuk oranında bakır ya da başka bir metal içerir. Gümüş ayrıca fotoğrafçılıkta çok geniş bir kullanıma sahiptir. Kadmiyum, nükleer reaktörlerde, kontrol çubuklarında ve zırhlamada kullanılır. Kalsit, boya ve yüzey kaplamalarında, plastik sektöründe, yapı kimyasalları sektöründe, kağıt sektöründe, cam sektöründe ve alçı sektöründe kullanılmaktadır. Kripton, seri fotoğrafçılıkta kullanılan bazı flaş lambalarında bulunur. Floresan ampullerde ve dalga boyu standardı olarak morötesi lazerlerde de kullanılır. Krom, çeliğin sertleştirilmesinde, paslanmaz çelik üretiminde ve çeşitli alaşımların eldesinde kullanılır.
Aha, tamam.
Şimdi arkadaşlar o kadar şey gördük, öğrendik. Kimya sanayisi, kimyadan e, bahsettik. Sizce e, bugünün dersin sonucu sizce ne olabilir?
Elementlerin ne işe yaradığı.
Efendim?
Elementlerin ne işe yaradığı.
Kimyanın kullanım alanları.
Efendim?
Kimyanın kullanım alanları.
Sesli söyle bir daha yapam, göremiyorum.
Kimyanın kullanım alanları.
Ha, kimyanın kullanım alanları. Başka?
Kimya hayatımızın her yerinde.
Başka? Simge?
Kimyanın gelişimi mi?
Kimyanın gelişimi. Arkadaşlar biz kimyayı e, ilkokul beşinci sınıftan beri öğreniyoruz. E, üç senedir. Yani burada anlatmak istediğimiz şu arkadaşlar. Kimya e, bizim hayatımızda her yerde, kullan, e, kullandığımız e, her ortamda bulunmaktadır. Ve kimyanın, yani bilimsel, e, bilim adamlarının yaptığı çalışmalardan dolayı, yani geçmişten günümüze kadar kimya endüstri, endüstrisinin ne kadar geniş olduğunu, ne kadar büyük olduğunu göstermek istemiştim. Diğer bir videoya gelelim arkadaşlar. Bu da sizin için e, geçmiş konularla ilgili güzel bir e, materyal, video. Bunu size paylaşmak istedim. Biraz daha.
Antimon, arsenik, alüminyum, selenyum, hidrojen, oksijen, azot, berilyum, nikel, neodimyum, neptünyum, germanyum, demir, amerikyum, rutenyum, uranyum, zirkonyum, europium, lutesyum, vanadyum, lantan, osmiyum ve astatin ve radyum, altın, proaktinyum, indiyum, galyum, iyot, toryum, tulyum, talyum, itriyum, iterbiyum, aktinyum, rubidyum, bor, gadolinyum, niyobyum, iridyum, stronsiyum, silikon, gümüş, samaryum, bizmut, brom, lityum, berilyum ve baryum, holmiyum ve helyum, hafniyum, erbiyum, fosfor, fransiyum, flor, terbiyum, manganez, civa, molibden, magnezyum, disprosyum, skandiyum, seryum, sezyum, kurşun, praseodim, platin, plütonyum, paladyum, prometyum, potasyum, polonyum, tantal, teknetyum, titanyum, telyum, kadmiyum, kalsiyum, krom ve kürüyum, kükürt, kaliforniyum, fermiyum, berkelyum, mendelevyum, einsteinyum, nobelyum, argon, kripton, neon, radon, ksenon, çinko ve rodyum, klor, karbon, kobalt, bakır, tungsten, kalay, sodyum, sodyum, sodyum. Bilinen şimdilik bunlar. Harvard'a kadar bilgisi gelen belki de daha çok vardır. Henüz keşfedilemeyen, bilinmeyen elementler.
Periyodik cetveli arkadaşlar geçen dersi pekiştirmek amacıyla böyle bir e, video sizlerle paylaşmak istedim. Bir de e, Makine ve Kimya Endüstri Kurumu'nun web sitesine girelim.
Tabii.
Türkiye'de bu alanda e, nasıl bir çalışma var onu görelim.
Nerede de görmüyorum. Ne yazayım?
Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu. Sanayi dese daha iyi oluyor.
En, Endüstrisi Kurumu.
Diğer türlü. Yani M G K.
Genel Müdürlüğü mü?
Bak en üstte, en üstte.
Bu mu?
Hayır, en üstte. Heh.
Ha, tamam.
Bak web sitesine girelim.
Tamam, girdim.
Arkadaşlar bu Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu genellikle Türkiye hani e, Cumhuriyet'in savunma sistemlerini e, yapmakla meşguldür. Öyle söyleyeyim. E, siteye girdiğinizde bu Türkçe değil mi? Türkçeyi alabilir miyiz? Yukarıda.
Ne yazıyor orada? Kamil makina ve
Türkçe herhalde.
Arkadaşlar bu, bu web siteye girdiğinizde, tamam e, faaliyetler kısmına girdiğinizde e, her e, kurumun yıl boyunca yaptığı faaliyet raporları gözükmektedir arkadaşlar. Bu faaliyet raporlarına girerek kimya alanında, kimya endüstrisinde yani kimya sanayisinde neler yapılıp neler yapılmadığını görürsünüz arkadaşlar. Tarihçesine de bakarsanız arkadaşlar e, bunu bilmenizde bence kesinlikle yarar var. Çünkü Türkiye'nin yaptığı milli piyade tüfekleri, yaptığı tanklar tamamen Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu tarafından e, katkı sağlanmaktadır. Ee, onun için tarihçesini okuyun. Raporlar var. Çıkardığı e, ürünler hakkında raporlar var. Faaliyet planları var arkadaşlar. Bu siteyi de takip edebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Anlatacaklarım bu kadar.